Bu Danger S M P ve ben de bu S M P'nin adına layık olacak şekilde en tehlikeli oyuncu oldum. Nasıl mı? Hadi gelin en baştan başlayalım. S M P'de tek başıma dolaşamayacağımdan dolayı kendime bir takım arkadaşı aramaya karar verdim ve bunu arkadaşlarıma danıştım. Beyler, ben takım olmak isteyen var mı? Ne? Ne oluyor? No, ne? Sanırım takım arkadaşımı buldum.
Okey.
Kendime takım arkadaşı bulduktan sonra onunla birlikte kasıldık ve rastgele sohbet ederken çok garip bir şey yaşandı. Ama oynayışa göre diyordu.
Gerekmiyor muydu yani? Oynayışa göre o zaman bana kesin R T dört.
Köy buldum.
Ya ben Rilex'i ne alıyorum?
Oha!
Ne oldu lan?
Ayaz'ın köyü olabilir bu. Burası lootlanmış.
Geleyim mi? Geleyim mi?
Verin mi koordinat? Ayaz burada olabilir. Cidden burada olabilir.
Ver, ver, ver birlikte gezelim ver.
Çok büyük köy.
Ver hızlıca geleyim, ver hızlıca geleyim.
iki yüz, iki yüze dört yüz altmış.
Ya bak yeni kum atılmış lan, yeni kum atılmış.
Gerçekten de. Oha, bir masası da var. Ha.
Şuna büyü bas, bota büyü bas. Hadi. Korktum lan. Bu da değildir değil mi böyle?
Burada burada. Sarkınık. Burada burada.
Açalım mı? Ben, ben, ben uzaklaşayım kanka. Helal et kanka, helal et.
Helal et.
Helal et değil mi?
Burada aslında Beru'ya saldırabilirdik ama benim amacım onun bana güvenmesiydi ve bu sayede kimlerle takım olduğunu öğrenecek ve ona göre saldıracaktık. Bulunduğumuz sunucudaki plugin'de birisi sizi öldürürse kalbiniz ona geçer. Aynı şekilde rastgele bir şey öldürseniz kalbiniz yine gider. Ve benim bakalım ben ne yaptım.
Kanka yedinci gün gidelim. End Fight'ımla. Yumurtayı almak için kanka bir tuzak yaparım.
Ne yapalım?
Kanka bir, ilk biz gidelim. Tamam bak gitmeden önce kanka bir...
Ölüyor.
A
Tamam. Artık dokuz kalbim kalmıştı ki bu hedefimden beni bir adım daha uzaklaştırıyordu. Bu için ya kalp craftlamalı ya da kalp kazanmalıyım.
Hadi beyler let's go.
Ferhat büyük ihtimalle tek başına.
Parati üç kişi alırız bence.
Kesin alırız.
Beyler ben oklayacağım beyler.
Ama enşisi varsa alamayız.
Ben, ben çoğunu...
Enşisi varsa alamayız. Ya patlatmayalım şu an gere ihtiyaç. Var var, adam var iki tane.
Aha.
İki kişi var.
Brofist burada.
Kaçalım mı?
İki kişi var.
Sağda.
Burafıslar.
Dal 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 dal.
Sağda.
Dal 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 dal.
Ulti attım.
Ne o?
Bu kim bu kim? Ben nasıl? Nerede?
Öldürdüm.
Öldüm.
Etrafa bakıyorum ben.
Buldular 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 bizi, buldular bizi. Geldi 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 geldi, kaç.
Ferhat geldi, Ferhat geldi, Ferhat geldi, Ferhat geldi. Kaç kaç. Kaç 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 Ferhat alamayız.
Kaç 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 kaç.
Ferhat. Kaç kaç.
Ananı satayım.
Sadece Ferhat'sa da alın.
Öleceğim.
Yalnız.
Muz öldü. Lukso kaç, Lukso kaç.
Gel bir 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 bir.
Lukso in Lukso.
Hayır. Ölüyorum, üç kalp, üç kalp, üç kalp, üç kalp.
Lukso sen kaç, senin setin yok. Muz kaç, muz kaç, muz, muza git, muza.
Takmam, teknem yok.
Sen kaç sadece.
Yardım edin, yardım edin, yardım edin, yardım edin. Al beni, al beni, al beni, al beni.
Çabuk bir.
Koş.
Gel gel gel.
Ananı satayım. Bana geldi, bana geldi, bana geldi.
Ben öleceğim beyler, ben yerim.
Abla yukarı koş, abla yukarı gel, yukarı gel. Oni kal, gel, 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 Oni.
Bir dakika bir dakika bir dakika.
Abi.
Muz gel ha. Ben öldüm beyler, ben yavaş. Ben kaçın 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 kaçmaya çalışıyorum.
Öleceğiz, öleceğiz.
Berilla, Berilla bana Beri de geldi.
Ben bak ben bak ben bak ben şu an kaçabilirim.
Kaç, kaç. Ananı satayım ya, çok fazla vuruyor.
Siz kaçın sadece.
Ferhat bana geliyor, Ferhat bana geliyor. Öldüm.
Ben kaçıyorum.
Bu savaştan zar zor hayatta kalmıştım. Ayrıca hiç kimseyi öldürememiştim. Benim dışımda takım arkadaşım ve müttefiklerim ölmüştü. Bu da düşmanlarımın ne kadar güçlü olduğunu gösteriyordu. Ama bu sadece her şeyin başlangıcıydı. O günden sonra sadece S M P'de kasıldık ve base yaptık. Ayrıca Fermisler ve Renas'ı da takıma aldık. Ta ki bir gün Renas ile ben spawn'a adam öldürmek için tam yola çıkmışken düşmanlarımızdan birisi bizim Nether portalını bulmuştu.
Ya da yok.
Beyler ben geleyim mi? Geleyim mi ben?
Korkma. bire bir. bir bir olsun bence de. Adil. Adil. Gel. Ama Muz bence sen yakınlarımda dur eğer dalırlarsa.
Lan lan Herov geldi buraya. Herov geldi.
Cidden mi?
Herov geldi.
Kim geldi?
Kaç kaç.
Herov.
Hiç koordinatı.
Yanıma gel Muz, kuvvet bas.
Kuvvet bastım.
Muz Herova bir ve bir at artık. Portalı kırdın değil mi?
Nedir'e
Portalı kırdım.
Muz oklasam mı sence?
Okla okla.
Bu arada ben vurdum da bayağı canı gitti. Aa bekle, bende delme var ya.
Dakika Muz Muz geri kaç geri kaç. Öleceksen.
Biraz uzaktan okla, uzaktan okla.
Göremem ki. Tamam geri kaç direkt. Geri kaç. Ölecek kaç kalbi var?
Yok yok.
Çok fazla vurdum.
Bekle bakıyorum.
Güç dörtle kuvvet iki.
Vur.
Vurdum.
Öldürdüm.
Tamam dur sanki şu an. Yes. G G.
Ve böylece S M P'deki ilk kill'imi almıştım. Bu savaştan sonra alabildiğimiz kadar eşyayı aldık ve base'i terk ettik. Ayrıca düşmanlarımın takımındaki Beru aslında haindi. Ayaz'ın base'inin koordinatı karşılığında bizden birisini kesmesine izin verdim. Ve bu anlaşmayı takım arkadaşlarımdan gizli bir şekilde yaptım.
Katman kaçtı?
Yaptığınız base'delerse hala ben gidiyorum oraya.
Orada su deliği var. Direkt sudan atlamayacağım ya.
O, o su deliğinden atla bu arada. Oradan direkt şeye çıkıyorsun. Base'e çıkıyorsun.
Çıkıyor. Ayaz'ı kovalıyorum.
Hayır, nereye kaçıyor ki?
Kaçıyor.
Kaçacak yer yok orada.
Bundan sonra S M P'de sadece öldürecek başka kişileri bulmaya çalıştım. Son olaydan dolayı takımın bana güveni sarsılmıştı. Ben de onların güvenini kazanmak yerine ihanet etmeyi tercih ettim. Ama hiç beklemediğim bir şekilde Renas da benimle bunu yapmak istedi. Ama Onik bunu anlayıp yanımızdan kaçtı. Yani bu olaydan sonra şansımı eski müttefiklerime denemeye karar verdim.
Emin değilim çünkü alevden çehreli köylü yok.
Hmm.
Bak alevden çehreli köylü.
Niye?
Bilmiyorum. Aa vurdum. Çok uzaktan vurdum la Abdu'yu. Aa Pro elli beş burada. Aa.
Berular kaç kişi takımlı?
Kaçma ya. Aldı lan.
Ya oyuna girmeyecek Berular, yani onu kurtarın, kurtarmaya gelene kadar arkadaşları, ya da ölecek. Aha.
Endfight'a sadece iki gün kalmıştı. Bunun için Lotus'tan bir kalp istedim ve Stronghold'ları önceden gezmeye karar verdim. Ayrıca bana zaman kazandırması için bazı end portallarını gizledim. Endfight'ta kazanma ihtimalimi arttırmak için de bir sürü köpek çiftleştirdim. Ama neden bu kadar Endfight'a önem veriyorsun diye soruyorsunuz değil mi? İşte bu ejderha yumurtası ve onu alan kişi istediği bir şey yapabiliyor. İsterse kendine bir stek elmas blok alır veya isterse kendine bir komut yazabilir. İşte bu yüzden o yumurtayı almak istiyordum. Bundan sonra kasıldım, geliştim ve artık Endfight'ın zamanı gelmişti. Bu düğmeye basacaksın en başta üç defa, tamam mı? Bunların hepsinin iksirler gelecek. Ondan sonra şurada olan çakılı kıracaksın. Bunların hepsi düşmesi gerekiyor. Bak tam şu en köşede olan. Bak eğer buradaki çakılı kıramazsan, ya çakıl kırılınca tüm bunların hepsi aşağı düşmezse suyla bunların hepsini kaldıracaksın ayağa, tamam mı?
Lan yol yapacağız değil mi oraya doğru?
Sen direkt bak köpekleri getireceksin, iksirle falan basacaksın, tamam mı? Ondan sonra hemen sen buraya geleceksin.
Bilmiyorum, arkadaşlıkla varsın galiba. Yoksun. Ben arkadaş kod kodumu at.
Beru'yu ben tuzak yapmıştım. Ben tuzak yapmıştım. Beru ona öldü. Ben ben tuzak yapmıştım.
Biri öldü mü şu an?
T N T tuzağı yapmıştım. Beru ona öldü. Bas tüm bas tüm iksirlere, bas bas.
Kuvvetleri basıyorum.
Gidiyoruz.
Bastım.
Bas. T P L getir hepsini.
Tamam bastım.
Geliyorlar mı?
Bunlar T P'lenmiyor.
T P'lenmiyor mu?
Köpekler çok uzakta olduğum için bana T P'lenmemişti. Bu yüzden kazanmamız için iyi oynamamız lazımdı. Beru fight'a giremeden yaptığım tuzağa ölmüştü ve ondan kurtulmuş oldum. Şimdi ise S M P'nin kaderi belirlenecekti.
Tamam. Bu totemi sağ elime alıp direkt kuvvet basacağım. Ben de onu düşünüyorum. Bekle ben Fermi'yi keseceğim.
Kılıcı falan atmamaya çalış. Biraz gençliğe bu arada yine. Bu sana vurdum.
Abi sonra da ben Fermi'ye dalıyorum. Kuvvet bitiyor. on iki dal. <laughs>
Farata dal, Farata dal oğlum.
Adeze dal, Adeze dal, Adeze dal, Adeze dal, Adeze. Arkamdan Farah geliyor, arkamdan Farah geliyor. Savunmaları var. Tamam tamam tamam, geri kaçtım, geri kaçtım. iki ve bir, Adez öldü.
Ayet öldürdüm.
on iki dal, on iki dal, on iki dal. Fermi ölüyor.
Farat'ın botu kırıldı oğlum.
Fermi ölüyor.
Vurdum.
Ee, en şeyim yok.
Suyun yok mu?
Cümle aksiyonu kullan. Oha.
Oradan. T N T minecart yapalım. Oradan uzak dur.
Arkalıyorum.
Buraya gel Ras, buraya gel, buraya gel.
Geldim.
T N T minecart yap. T N T minecart yap. Dur.
Oğlum sıkıştırdı.
Koy, koy.
Yes.
Cicim.
Gideyim.
Fermi kaldı, tek Fermi kaldı. Anca kaçtın oğlum, bunlar bana kaçtı.
S M P'nin ölümcül bu. Dur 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 dur, dikkat et dikkat et.
Fermi mi?
Son kişi diye rahat alma. Son kişi daha rahat alma. Renas düşeceksin düşeceksin Renas.
Hayır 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 hayır. Kafamın üstündeki kırarsa düştü.
Düşeceğim dur. Düştü.
Düştü. Hayır, kurtuldu.
Ve böylece savaşı kazandık. Bundan sonra ejderhayı kestik ve yumurtayı aldım. Artık yeni bir başlangıç olacaktı. Endfight'ı kazanmıştım ama beni öldürmek isteyen çok fazla kişi vardı. Ejderha yumurtasını alan kişinin yirmi dört saatlik bir koruması vardı. Ve o süre bitince sunucuya Hunt plugin eklenecek ve o pluginde pusula ile isteyen istediği kişiyi bulabilecekti. Ve herkes ile düşman olduğum için bu beni birazcık zorlayacak.